Devam ediyoruz Kazandıran Strateji'ye ve emtia piyasaları uzmanı Zafer Ergezen benimle birlikte. Merhaba Zafer Bey, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum. Ee, güzel bir yayına geldik tekrar. Ee, o yüzden keyifler de iyi diyelim.
Hoş geldiniz. Ee, şimdi Perşembe günü açıklanacak A B D enflasyon verileri Fed'in faiz kararı üzerinde nasıl bir etki yaratabilir diye soralım. Çünkü bu karar e, özellikle varlık fiyatları üzerinde de epey etkili. Ne dersiniz?
Yani kesinlikle çok doğru. Ee, özellikle son dönemde baktığımız zaman Fed'in aslında baktığı iki tane ana temel e, nokta var. E, bunlardan bir tanesi enflasyon, diğeri ise istihdam e, odaklı diyebiliriz. E, yani diğer, diğer baktığı tabii başka kriterler de var ama iki ana konudan burada söyleyebiliriz ki son dönemde Trump'ın da özellikle e, Fed üzerinde baskılarını hayli arttırdığını da söylememiz mümkün faiz indirimi konusunda. Bu anlamda gelecek enflasyon verileri e, önemli. E, beklentilerin üzerinde mi gelecek, paralel mi yoksa beklentilerin altında mı? Aslında Fed'in yol haritasını ve piyasaların beklentisini de etkileyecek nitelikte. Son gelen A B D'de tarım dışı istihdam verileri beklentilerin oldukça altındaydı. Bu moralleri bir miktar bozdu. Bu faiz indirimi beklentilerini arttırdı. Ama bundan daha belki de gözden kaçan detay aslında geriye yönelik olarak istihdam verilerinin de revize edilmesiydi. Yani geçtiğimiz ayda beklentilerin üzerinde gelen e, tarım dışı istihdam verileri de aslında beklediğim bekle, e, açıklandığı gibi değilmiş. Çok daha düşük gerçekleşti. E, bu da piyasadaki faiz indirim beklentilerini doğal olarak arttırıyor. İşte enflasyon verisi bunun bir nevi teyidi olacak. Eğer enflasyonda düşüş görmeye devam edersek ve beklentilerin altında gelecek bir e, enflasyon e, verisi bu anlamda faiz indirim ihtimallerini de e, arttıracaktır e, diyebiliriz. E, yani Trump'ın istediği bir nevi gerçekleşecek. Tam tersi, eğer enflasyonda beklentilerin üzerinde bir rakam görürsek bu sefer e, acaba faiz indirimi konusunda raka, e, miktar mı azalacak veya faiz e, indirimi sayıları mı azalacak gibi endişeleri beraberinde getirecektir ki özellikle Powell'ın, e, Trump'ın, e, A B D Başkanı Trump'ın tarifeler e, açıklamasıyla birlikte enflasyona vurgusunu çok dinledik. Buna çok fazla e, referans da e, yapıyorlardı. Bu anlamda aslında enflasyon <laughs> verisi e, e, önemli. Hem faiz indirimi hem de bundan sonraki beklentileri e, yönetmesi anlamında, yönlendirmesi anlamında önemli olacak. Ama tabii bir de diğer taraftan e, A B D Başkanı Trump ile Powell arasındaki gerginliğin boyutu da açıklanacak enflasyon verileriyle birlikte değişebilir ve e, Powell'ın veya Fed'in diyelim beklentileri e, nasıl e, yöneteceği de bu anlamda önemli olacak. Yani aslında bu gelecek enflasyon verisi sadece bir enflasyon verisi değil veya sadece faiz indirimini değil, birçok şeyi tetikleyecek piyasada. Tabii fiyatlamaları da ve dolar endeksini de etkileme e, niteliğine sahip beklentileri şekillendirecek olması nedeniyle bu anlamda önemli olduğunu düşünüyorum. Yani faiz indirimi beklentisinden daha ziyade enflasyon verilerinin şu anda beklendiğini söyleyebilirim.
Evet, şimdi bir taraftan da A B D'de on yıllık tahvil getirilerinin dört yirminin altına geldiğini görüyoruz. Özellikle altın, işte hisse senedi, kripto gibi varlıklara da bunun bir yönelimi arttırabileceği de ifade ediliyor. Dolayısıyla şimdi bu çerçeveden baktığımızda bu tahvillerin geldiği seviye üzerinden konuştuğumuzda küresel paranın yönüyle ilgili olarak biraz değerlendirme yaparsanız neler söylersiniz?
Yani şu anki görüntü içerisinde baktığımız zaman e, bir miktar e, piyasada e, risk iştahı oluşması e, bekleniyor. E, Böyle bir e, beklenti var. Bunda da tabii ki biraz önce bahsettik, tarım dışı istihdam verisinin beklentilerden daha kötü gelmiş olması faiz indirimi beklentilerini arttırıyor. Bunun fiyatlamalarını izliyoruz aslında piyasalar içerisinde. Hem kıymetli metaller tarafında izliyoruz hem de hem işte tahviller tarafında olsun veya emtialar tarafında olsun bunun bütün piyasalarda yansımasının etkisinin olduğunu söylememiz mümkün. Keza dolar endeksinde de bunun etkilerini görüyoruz ki dolar endeksi aslında birçok fiyatlamayı değiştiren ana e, dinamiklerden bir tanesi. Yani asıl etkiyi orada görüyoruz. Orada da dolar endeksi e, Ağustos'tan sonra e, en düşük seviyelerine geldi Eylül ayında. Daha da gerileme beklentisi açıkçası var. Bu anlamda baktığımız zaman aslında piyasanın yön, piyasanın bir miktar risk iştahının e, arttığını söylememiz mümkün. E, bir miktar e, burada e, e, çeşitli e, alternatif e, yatırım enstrümanlarının da en azından bir miktar değer kazanmaya çalıştığını görüyoruz. Bütün bunların içerisinde dediğim gibi asıl beklenti de e, faiz indirim beklentisi. E tabii burada özellikle tarım dışı istihdamın beklentilerin altında gelmesi ekonomik aktivitelerde yavaşlamaya işaret ediyor. Ekonomik aktivitelerdeki yavaşlama kıymetli metallerin daha ön plana e, çıkmasını veya işte tahviller tarafının daha ön plana çıkmasını, endüstriyel metaller tarafının ise bir miktar zayıf kalmasına ve borsaların da o faiz indirimine çok güçlü veya sert tepki vermemesine yol açıyor. Daha yönelimin, eğilimin bir miktar daha e, risksiz varlıklara, yani e, tahviller ve e, kıymetli metaller tarafına e, yöneldiğini söylememiz mümkün e, artan risk iştahında.
Peki şimdi geçen hafta siz de ifade ettiniz, tarım dışı istihdam rakamları beklentilerin altında geldi, işsizlikte bir yükseliş var. Şimdi enflasyon gelecek, işte buna da Fed bakıyor olacak ama tabii özellikle istihdam tarafıyla ilgili olarak son revizyonlarla birlikte gelen rakamların da destekleyici olmasıyla birlikte acaba bir jumbo cut, yani elli baz puanlık bir faiz indirimi söz konusu olabilir mi? Bu da piyasada biliyorsunuz konuşulmaya başlandı. Hani yüzde on oranında da olsa faiz indirir mi yoksa yirmi beş mi indirir derken yirmi beş baz puan hani kesin indirir ama acaba böyle yüksek bir elli baz puan da söz konusu olabilir mi yönünde de değerlendirmeler var. Bu konudaki görüşünüzü almak istiyorum. Yani böyle bir indirim gelir mi ya da elli baz puanın konuşuluyor olması belki sene sonuna dair faiz indirim sürecine yönelik olarak bize neye işaret ediyor?
Aslında şunu söyleyelim, işte jumbo cut olabilme ihtimali, yani elli baz faiz indirimi olma ihtimali risk iştahındaki artışı da gösteriyor aslında diyebiliriz. Burada bir miktar beklentilerde iyimserlik var. Peki elli baz puan, baz puan indirim olur mu? Bunu aslında bize enflasyon verileri gönderecek, gösterecek. Aslında ben şunu söyleyebilirim, belki yeni bir aslında parantez açayım. Bu gelen istihdam verileri aslında bize bir süreden beri konuşuluyor, piyasada da soruluyordu. Fed acaba geç mi kalıyor, acaba Trump haklı mı sorularında burada Trump'a bir miktar ibrenin dönmüş olmasına da yol açıyor. Çünkü geriye dönük yapılan re- revizyonlar bize istihdam tarafında aslında verilerin ve, ve Fed'in güvendiği ve ben sürekli bunlara bakıyorum, ben data odaklı gidiyorum, işte bu veriler odaklı gidiyorum ve verileri takip ediyorumun aslında ne kadar gerçekçi olduğunu da bir kafalarda soru işareti oluşturdu. Çünkü geriye dönük olarak baktığımız zaman en önem verdiğiniz, en değerli olan istihdam verileri aslında bundan iki ay, üç ay önceki verilerin aslında hatalı olduğunu ve beklentilerin çok altında olduğunu gösteriyor. Bu da bu sefer acaba Fed geç mi kalıyor sorularını beraberinde getirdi. İşte bu noktada enflasyonda da düşüş sağlanıyorsa Fed bir sürpriz yapabilir mi acaba sorularını da gündeme getiriyor. Çok da haksız değiller aslında. Hatta bana sorarsanız yüzde onun daha üzerinde belki ihtimal <laughs> olması da var bunun. Ama ben gerçekleşmenin yirmi beş baz puan indirimde olacağını düşünüyorum. Çünkü Fed yeni gelecek verileri de görmek isteyecektir.
Hı hı. Evet, bir yandan da aslında e, Zafer Bey, Powell'ın da bu sefer ben hata yaptım demesi gibi bir şey olacak, öyle değil mi bu?
Bu gelecek enflasyon Kesinlikle öyle gibi olacak. Çünkü yani aslında Powell da hata mı yaptı yoksa gerçekten de o verilerin aslında ne kadar tutarsız olduğunu gösteriyor burada. Sadece veri odaklı karar almaya çalışırsanız belki de bir adım geride kalıyorsunuz. İşte Powell'ın belki de en büyük hatası veya yanlış, yanlışı mı doğrusu mu burada görüyor olacağız. Çünkü sadece veri odaklı giderseniz ve o veriler de hatalı geliyorsa ve düzgün gelmiyorsa aslında piyasanın gerisinde kalabiliyorsunuz, arkasında kalabiliyorsunuz ve geç karar alma durumuna düşebiliyorsunuz. İşte bu olacak mı olmayacak mı bunu görüyor olacağız. Ve bunu da aslında elinde verilere en hakim olan Fed, Merkez Bankası enflasyon verisinde mutlaka görüyorlardır. Bu enflasyon verisinde de işte eğer beklentilerin oldukça altında bir enflasyon gelirse o zaman elli baz puan, baz puan indirim ihtimali artacaktır. yüzde otuzlara çıkacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı.
Aksi takdirde yirmi beş baz puan indirim oldukça olası gibi gözüküyor. Hatta neredeyse kesin bile diyebilirim. Tabii enflasyonda çok beklenmedik, ekstrem bir rakam oluşursa ama o da çok fazla beklenmiyor diyebilirim. Özellikle enerji tarafının zayıf kalmasından dolayı.
Evet, ben altını soracağım ama enerjiye de geliriz eğer vaktimiz el verirse. E, ons altın biliyorsunuz üç bin altı yüz elli dokuz dolarla yeni bir zirve yaptı. E, Fed'in olası faiz indirimleri bu yükselişi daha da hızlandırır mı? İşte az önce de ifade ettiniz zaten, mesela elli baz puanın artık şu an konuşuluyor olması e, bir yandan risk algısını e, da ortaya koyuyor. Biraz daha e, risk iştahında artışa neden olabiliyor. Dolayısıyla böyle bir eğilim de yavaş yavaş piyasada görülürken e, ama yine de altın da bir yandan belirsizliklerle birlikte de tercih ediliyor. Bu yönde de yine önemli yatırım bankalarının raporları var. E, takip etmişsinizdir. Altını tavsiye ediyorlar. E, ne dersiniz? Altındaki bu zirve seviyeler daha da devam edecek mi? İç piyasada gram altın da rekor üzerine rekor dört bin sekiz yüz liralara doğru geldi. Hem iç piyasada biraz gram altınla ilgili beklentinizi, bir de tabii ki küresel anlamda altın tercihi. E, biliyorsunuz Çin Merkez Bankası, Çin tarafında Halk Bankası'nın da yine e, altın rezervlerini çok güçlü tutuyor olması da e, altını tercih edilir bir metal haline getirdi, değerli bir metal haline getirdi. Ne dersiniz?
Yani o zaman öncelikle hemen çok kısa tekrar değineyim. Belki izleyiciler de artık ezberlemişlerdir, bizi izleyen seyirciler, ama altının yükselmesine neden olan dört ana dinamik. Bir, merkez bankalarının faiz indirimi. İki, merkez bankalarının altın alımları, işte Çin Merkez Bankası bunlardan bir tanesi. Üç, e, piyasada e, özellikle e, jeopolitik risklerdeki artış ki burada Rusya, Ukrayna ve İsrail-İran savaşını da gördük. Bu tarz jeopolitik riskler bu anlamda etkiliydi ve son olarak da tarifeler. Ee, özellikle Trump'ın e, koymuş olduğu tarifeler ve bunun etkisi. Altının ana dinamiği bunlar şu anda. Bunlara baktığımız zaman tarifeler konusundaki sıkıntılar hala devam ediyor. Jeopolitik riskler, İsrail-İran savaşı çözüldü, anlaşma sağlandı ama Rusya-Ukrayna hala devam ediyor. Diğer taraftan merkez bankaları alımları devam ediyor. Faiz indirimi <laughs> artarak devam ediyor belki de. E bütün bunlara baktığınız zaman bunların hepsi altının yükseliş eğilimine yol açmasını yol açıyor. Son dört ay aslında bu etkiler hala devam ediyor ama bunu çok fazla görmemiştik. Çünkü Uzak Doğu'da özellikle alternatif e, kıymetli metallerin ön plana çıktığını ve ithalatın arttığını, hatta rekor kırdığını görmüştük. Platin bunlardan bir tanesi, gümüş bunlardan bir tanesi. Ama onlarda da çok kısa sürede yüzde otuza hatta yüzde otuzun üzerinde yükselişler yaşanınca Son Eylül ayında, Ağustos sonunda yeniden uzak doğudaki alıcıların, fiziki alıcıların altına yeniden döndüğünü gördük. E bu da hızlı bir şekilde altının üç bin dört yüz elli seviyesinin üzerine geçmesine yol açtı. Faiz indirim beklentileri, jeopolitik riskler, tarifeler bunların hepsinin üzerinde etkiliydi ama üç bin dört yüz elli seviyesinin geçilmesine neden olan bu fiziki alıcılardı. E, bu kadar hızlı bir yükseliş beklemiyordum açıkçası. Ben yükseliş bir eğiliminin olmasını bekliyordum ama bu çok beklenmedik ve sert bir yükseliş oldu. E, üç bin yedi yüz seviyesinin hedef seviye olduğunu düşünüyorum. Oradan satışların gelme ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Ama tabii burada dediğim gibi bütün şu anda, e, dinamikler kıymetli metallerin yükselişini destekler nitelikte. Burada fiziki alıcılar da devam ettiği sürece ben ons altın tarafında ve kıymetli metallerdeki yükselişin devam etmesini bekliyorum. Altın gümüş rasyosu seksen sekiz seviyesinin üzerine çıktı. Burada da çok kısa hemen o konuda da yorum yapacak olursam, eğer doksanlı seviyelerin üzerine çıkarsa altın gümüş rasyosu, gümüşün daha tercih edilmiş, edilecek olduğunu ve yeniden fiziki alıcıların gümüş ve platin tarafına yönelebileceğini düşünüyorum. Bu noktada da, e, altın tarafında satışların gelme eğiliminin yüksek olduğunu düşünüyorum. Altın, e, pardon, gram altın tarafına da değinecek olursak orada da beş bin seviyesinin ihtimali olduğunu düşünüyorum. beş bin seviyelerinden o tarafta da satış gelme eğiliminin yüksek olduğunu düşünüyorum. Şu anda kısa vadede bakacak olursak, e, zaten güzel bir trend yakalandı. üç bin beş yüz seviyesi aşağıya geçilmeden de trendin bozulduğunu söyleyemeyiz. E, şu anda yükseliş eğilimi çok güçlü ve, e, devam etmesi beklenebilir diyebilirim.
Evet, bir de Brent petrolde OPEC Plus'ın Ekim'den itibaren üretimi sınırlı arttırma kararı fiyatlar üzerinde bir etki yaratıyor. Hani bu etkiyi biraz değerlendirmenizi isteyeceğim. Özellikle altmış dolar, yetmiş iki dolar aralığında böyle geniş bir bantta petrolde bir hareketlenme görüyoruz. Son günlerde altmış altı dolarda yatay olmakla birlikte nasıl değerlendirirsiniz?
Aslında sorarsanız orada da, e, yani takip eden izleyiciler, e, hemen hatırlayacaktır. Görüşlerimde çok fazla bir değişiklik yok. Bu senenin geri kalanında zaten altmış beş dolar yetmiş bandı olmasını bekliyordum. Bu yetmiş doların üzerindeyken de aynı beklentim vardı. Hala aynı beklentim devam ediyor. Buradaki en büyük neden de talep tarafındaki zayıflık ki A B D tarafı da zayıflamaya başladı. Beklentilerin daha altında zayıf. Ama bunu zaten petrol piyasasından görüyorduk, petrol talebinden görüyorduk. Orası zayıf kalmaya devam ediyor. Ee, arz tarafında da artışlar devam ediyor. Böyle olunca da petrol fiyatlarının bir yükselen trend oluşturmasını beklemek zor. Ben yetmiş doların üzerinde bir, e, Brent petrol çok fazla beklemiyorum. altmış beş doların altına geçebilir mi? Evet, talepteki zayıflama devam ederse, özellikle resesyon endişeleri artmaya başlarsa burada altmış beş doların altının görüldüğünü de görebiliriz önüm, yılın geri kalan, e, dönemi içerisinde.
Yani yukarı sıçramalar oluyor. Bunlar ağırlıklı olarak jeopolitik riskler veya yaptırım, özellikle Rusya'ya yönelik yaptırımlar kaynaklı oluyor ki son dönemde özellikle A B D Başkanı Trump'ın Hindistan ve Çin'e yönelik petrol konusundaki baskılarını da görmüştük. Özellikle Rusya'dan aldıkları petrole karşı. Bu devam edecek, artarak devam edecek. Hatta A B D'nin Çin'e karşı da alternatif ticareti kısıtlayıcı politikalar uyguladığını da görebiliriz. Çünkü A B D-Çin arasındaki özellikle tarifeler ve Rusya petrolünün ve doğalgazının ithalatına yönelik eleştirilerini net olarak görüyoruz. Bu piyasalara yansıyabilir. E bu da bana baktığımız zaman enerji emtialarında yukarı yönlü bir yükselişin oldukça sınırlı olduğunu gösteriyor. yetmiş doların üzerinde bir Brent petrol beklemiyorum. O da ancak eğer beklenmedik açıklamalar ve haberler gelirse altmış beş dolar güçlü bir destek seviyesi. Yılın geri kalanında altmış beş yetmiş dolar bandı beklentim devam ediyor. Burada eğer arz tarafındaki artışın art olduğunu görürsek ve talep tarafındaki zayıflama devam ederse altmış beş doların altının bile görülme ihtimalinin yüksek olduğunu söyleyebilirim.
Teşekkür ediyorum Zafer Bey değerlendirmeleriniz için. Emtia piyasaları uzmanı Zafer Ergezen benimle birlikteydi. Şimdi hemen